yüz yıllık, yüz elli yıllık bir hedef var. Yurt dışında, işte yurt içinde bu adamları olan bir takım e, mercilerin diyelim bir takım hedefleri var bu coğrafyayla ilgili. Bunlara karşı dikkatli olmamız lazım. Bu kaçıncı silah bırakma hikayeleri, K C K'nın önde gelenleri, Zübeyir Aydar, Duran Kalkan, Murat Karayılan ne diyor? Kardeşim bunların hepsi palavradır. Biz eskiden de P K K'yı feshettik dedik. Hiçbirini yapmadık. Yolumuza devam ediyoruz diyor. Silah bırakma meselesinde gayet enteresan laflar ediyorlar. Mesela bu silahlar hangi silahlar? Bunların bir envanteri var mı? Yok. E peki o zaman hangi silahları bırakacaklar? Bizim önümüze üç dört tane keleş atıp sonra olayı işte zaten bütün silahlar Y P G'nin elinde. Amerika dokuz yüz tır yollamış. İşte orada hava savunma sisteminden bilmem neye kadar tanklar, toplar var. O zaman neden bahsediyoruz? Yani bütün bunları insanlarımızın sorgulaması lazım. Bu oyuna da he dememek lazım.